Selamlar, sevgiler on birinci tayfam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca, kaldığımız yerden çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bundan önceki derslerde Tanzimat dönemi şiiri ele aldık. Sonrasında Servet-i Fünun dönemi şiirine yakından göz attık. Bunlar çok çok önemliydi. Sınavda çıkma ihtimali çok çok yüksek. Şimdi bu videoda hızlı bir şekilde öncelikle Fecr-i Âti Edebiyatı'na göz atacağız. Ve daha sonra Milli Edebiyat döneminde şiire yakından göz atacağız. Orada biraz sakinleşeceğiz. Peki bu anlatımları nereden yapıyorum? Şu elimde tuttuğum on birinci sınıf video ders notları kitabından yapıyorum ki bu kitabı ücretsiz olarak bu videonun açıklamalar kısmından indirebilirsin. Renkli P D F olarak istediğin gibi de kullanıp paylaşabilirsin. Herhangi bir problem yok. Videonun açıklamalar kısmında linkte seni bekliyor. Aynı zamanda on birinci sınıf WhatsApp kanalımız var. O da videonun açıklamalar kısmında. Oraya da mutlaka gel. Orada da her türlü çalışmamızı yakından takip etmiş olacaksın. E öyleyse hazırsan bu videoyu beğendiysen ekran değilsin ve dersimiz başlasın bakalım. İlk önce ne diyorduk? Fecr-i Âti Edebiyatı. Şimdi arkadaşlar Fecr-i Âti topluluğu bir topluluktur bunlar. Servet-i Fünun'a tepki olarak doğmuştur. Ancak Servet-i Fünun'un şiir anlayışını devam ettiren bir topluluk olmaktan öteye gidememiştir. Şimdi şöyle bir mantık var. Servet-i Fünuncular bin dokuz yüz bir yılında dağılıyor. Yani öncesinde hatta bin dokuz yüzlerde ya da seksen dokuzlarda o topluluğun en önemli ismi olan Tevfik Fikret dergi bırakıyor. Normalde başyazar o bırakıyor. Sonra Hüseyin Cahit Yalçınak alıyor. bin dokuz yüz bir yılında da o bir makale yayınlıyor, Edebiyat ve Hukuk, ve o makale bahane edilerek dergi kapatılıyor ve topluluk dağılıyor. Şimdi bin dokuz yüz birden bin dokuz yüz dokuz yılına kadar memlekette bir edebiyat boşluğu ortaya çıkıyor. Yani herhangi bir topluluktan bahsedemiyoruz. Herhangi bir oluşum yok. İşte bazı gençler bir araya geliyorlar. Diyorlar ki ya bir edebi topluluk yok arkadaşım, bir hareketlilik yok. Edebiyat konusunda da eksikliğimiz var. Ya bu ülke daha iyisini hak ediyor falan vesaire diyorlar. Ve diyorlar ki nasıl daha iyi bir edebiyat oluşturabiliriz? Şöyle toplantılar düzenliyorlar. bin dokuz yüz dokuz yılında ilk toplantılarını yapıyorlar. bin dokuz yüz on yılında isim konusunda anlaşıyorlar ve bir beyanname yayınlıyorlar. Bu önemli çünkü bizim edebiyatımızda ilk defa bir topluluk bir araya gelerek bir beyanname yayınlıyor. Bu da oldukça önemlidir. yirmi dört Şubat bin dokuz yüz on yılında bunu yayınlamış oluyorlar. Şimdi şunu da söyleyeyim. Fecr-i Âti isminde karar kılıyorlar. Tabii birçok isim ortaya atılıyor ama Fecr şey demektir. Hani böyle güneş doğmadan önce bir kızıllık gelir ya. O Ati gelecek demektir. Yani Fecr Ati geleceğin o ışığı gibi bir anlama sahiptir. Yani gerçekten güzel bir isim seçmişler aslında ama çok başarılı olamamışlardır. Başarılı olamamaların bir sebepleri de aslında bin dokuz yüz on bir yılında Milli Edebiyat'ın başlamış olmasıdır. Çünkü o dönemde toplum bunu istiyor. Yani şartlar bunu gerektiriyor. Hep söylüyorum, toplumun aynası edebiyattır. Toplum nasıl olacaksa, nasılsa edebiyat da öyle olacaktır. Dolayısıyla o dönemde milli edebiyata ihtiyacımız var. O Türkçülük fikrine sığınmaya ihtiyacımız var. Bunun güçlenmeye ihtiyacı var. Dolayısıyla bu direkt edebiyata yansıyor ve Fecr-i Aticiler dağılıyor. Zaten birçoğunda büyük bir oranda biz Milli Edebiyat döneminde onları göreceğiz. Yani oraya katılıyor.
Neyse şimdi bakalım kimler imza atıyor? Çok önemli isimler var. Mesela Ahmet Haşim çok çok önemli. Fuat Köprülü çok çok önemli. Yakup Kadri çok çok önemli. Refik Halit çok çok önemli. Emin Bülent, Hamdullah Suphi. Şimdi çok çok önemli dedim ama o dönemde henüz bunlar gençler. Yani çok fazla tanınmamışlar. Öyle bir üstad falan tanınır isimler değillerdir. Ama daha sonra gerçekten önemli bir noktaya ulaşacaklar. Şimdi bu beyannamede gençler sanat görüşlerini ifade ediyorlar, dile getiriyorlar ve diyorlar ki edebiyatımızı daha iyi yerlere götüreceğiz. Ve bununla birlikte sanatın şahsi ve muhterem olduğunu ifade ediyorlar. Ağır bir ve süslü bir dil kullanıyorlar. Yani öyle edebiyatın zor bir iş olduğunu, şahsi olduğunu, soylu bir iş olduğunu, bu edebiyatın öyle herkese hitap etmeyeceğini, herkes tarafından yapılamayacağını ifade ediyorlar. Ağır ve süslü bir dil kullanıyorlar Servet-i Fünuncular gibi ve Batı'yı baz alacaklarını ve Batı'yı taklit edeceklerini, taklit edecekler demeyeyim de Batı'yı örnek alacaklarını ve edebiyatımızı Batı seviyesine çıkaracaklarını söylüyorlar. Düşünceleri bunlar. Bu beyannamede bunları ifade ediyorlar. Fakat bunu yaparken de Servet-i Fünuncuları baya baya gömüyorlar. Yani eleştiriyorlar Servet-i Fünunculara ama fakat lakin onlardan öteye gidemiyorlar. Yani onların ilerisine gidemiyorlar. Hatta onların seviyesine de neredeyse ulaşamıyorlar diyebiliriz. Ve pek varlık gösteremeden milli edebiyatın etkisiyle kısa sürede dağılıyorlar. E o zaman dağıldılar ya. Gelelim yeni sayfaya. O da Milli Edebiyat döneminde şiir. Şimdi bin dokuz yüz on bir yılında Selanik'te Genç Kalemler dergisi çıkıyor. O dergiyi üç kişi çıkarıyor. Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp ve bununla birlikte Ali Canip Yöntem. Şimdi bunlar tabi biraz Türkçülük fikrinden etkileniyorlar. Kültürel ve siyasi anlamda Türkçülük fikri ortaya çıkıyor. Bunlar bunun etkisinde kalıyor ve bin dokuz yüz on bir yılında Yeni Lisan Makalesi yayınlanıyor. Yeni Lisan Makalesi yani yeni dil anlamına geliyor. Bu makale yayınlayan isim bu dergide bin dokuz yüz on bir yılında Ömer Seyfettin ve orada diyor ki ya yeter artık diyor arkadaşım diyor. Biz diyor yıllarca diyor halkın konuşmadığı bir dille şiir yazdık. İşte metinler yazdık, romanlar yazdık, hikayeler yazdık. Böyle bir şey olamaz diyor. Biz bu saatten sonra artık şunu yapmalıyız. Halk nasıl konuşuyorsa, Türkler nasıl konuşuyorsa biz onların diliyle yani konuşma diliyle şiirler yazacağız. Konuşma diliyle edebi eserler yazacağız diyor. Yani Osmanlı Türkçesini aslında reddetmiş oluyor. Osmanlı Türkçesi tabii konuşma dili değil. E, o konuda eğer yanlış düşüncesi olan varsa ben düzeltmiş olayım. Osmanlı Türkçesi diye bir konuşma dili yok. Osmanlı Türkçesi bir yazı dilidir. Bir resmi yazı olsun adı. Bununla birlikte edebiyat dilidir. Divan edebiyatının dili Osmanlı Türkçesidir. Ama halkın bu dili anlama şansı yok. Halk bu dildeki kelimeleri bilmiyor. Bugün de bilmiyoruz ya, o dönemde de bilmiyorlar. Dolayısıyla aslında ne oluyor biliyor musunuz? Halk kendisini geliştirmiyor. Halk işte bu kelimeleri öğrenmiyor. Sanatçılar halktan farklı bir dil kullanırken aydınlar halkın seviyesine iniyorlar. İşte bu konuda Yeni Lisan makalesi önce oluyor. Neden bunu özellikle vurguluyorum? Şunun için vurguluyorum. Çünkü Milli Edebiyat'ın başlangıcını biz Yeni Lisan olarak alıyoruz. Yani bin dokuz yüz on bir yılında Yeni Lisan makalesiyle birlikte aslında Milli Edebiyat'ın başladığını düşünüyoruz. Bununla birlikte şimdi Anadolu'da gelişen Türkçe'yi de biz dönemlere ayırıyoruz. Mesela ilk dönem Osmanlı'nın imparatorluk haline gelene kadar olan dönemdir. Yani on beşinci yüzyıla kadar olan dönemdir. Eski Anadolu Türkçesi olarak geçer. Sonra İstanbul'un fethiyle birlikte Osmanlı Türkçesi başlar ve bin dokuz yüz on bir yılında artık Yeni Lisan Makalesi birlikte Türkiye Türkçesinin dönemi başlar. Bu bakımdan çok çok önemlidir. Neyse tekrar döndüm. Milli Edebiyat döneminde şiir diyoruz. bin dokuz yüz on bir ile yirmi üç yılları arasını kapsamaktadır. Bu dönem şiirin anlaşılması için dönemin şartlarını bilmek gerekmektedir. Dolayısıyla Milli Edebiyat'ın temelinde şu yatar. Yani şöyle yapmaya çalışmışlardır. Tabii o dönemin ruhunu anlıyoruz. bin dokuz yüz on bir yani Osmanlı'nın en kötü yıllarına denk gelecek. bin dokuz yüz on birden sonrası biliyorsunuz yani bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk Samsun'a adım atacak. Sonrasındaki o iki üç yıl milli mücadeleyle geçecek. Yani hayatımızın en kötü dönemi, tarihimizin en kötü dönemi diyebilirim. Gerçekten yani bundan daha kötü bir dönem olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla o dönemin şartlarını çok iyi bilmek gerekiyor. Zor günler bizi bekliyor. Bir çöküş var. E bunu engellemek için de Türkçülük fikrine ne yapıyoruz? Sarılıyoruz. Şimdi halkın konuştuğu sade bir dil savunuluyor. Hece ölçüsüne bir dönüş başlıyor. Memleket sorunları, Anadolu ve milli konular işleniyor. Dil ve fikirde birlik amaçlanıyor. Bu dönemin temel özelliği bu. Bunları aklınızda tutmanız gerekiyor. Bununla birlikte tabii ki temelde Türkçülük fikri vardır. Halkın anlayabileceği tarzda sade ve anlaşılır şiirler yazılıyor ve yazı dili yani edebiyat dili olarak İstanbul Türkçesi artık baz alınıyor. O dönemde en güzel Türkçenin İstanbul'da konuşulduğu düşünüldüğü için İstanbul Türkçesiyle biz bundan sonra eserlerimizi, şiirlerimizi, romanlarımızı, hikayelerimizi yazacağız diyor aydınlar. O dönemde aruz terk ediliyor artık. Şimdi Milli Edebiyat döneminde aruza bir veda var. Zaten Halit Fahri Ozansoy da daha sonra aruza veda şiirini yazacaktır. Öyle kolay da vedalaşmak mümkün değil. Çünkü altı yüz yedi yüz yıl hatta yaklaşık bin senedir biz aruz ölçüsünü kullanıyoruz. Dolayısıyla bir anda bin senelik bir alışkanlığı terk etmek mümkün olmayacak. Terk edilişi bile hüzünlü olacak, duygusal olacak. Dolayısıyla bir sevgiliye veda gibi aruza veda şiirleri yazılacak. Hece ölçüsüne doğru bir kayış başlayacak. Peki hangi konularda şiirler yazacak? Şimdi milli kaynaklara bir yönelim başlıyor. Halkın yaşamı, ülkenin durumu sıklıkla şiirlerde işlenmeye başlanacak. Bununla birlikte duygudan ziyade şiirde fikir ön plana çıkıyor. Özellikle kimde görüyoruz biz bunu? Ziya Gökalp'te görüyoruz. Duygudan ziyade fikir işleniyor. Aynı zamanda biçim değil, anlam önemli oluyor. Ve bu dönemin en önde gelen sanatçıları böyle öncü olan Ziya Gökalp, Rıza Tevfik Bölükbaşı ve Mehmet Emin Yurdakul oluyor. Hatta çok çok öncesinde birazdan bahsedeceğim. Mehmet Emin Yurdakul bu anlayışta şiirler yazmaya başlıyor ve bu dönemde beş hececiler milli duyarlılıkla şiirler yazmaya başlıyorlar ve bunlar hece ölçüsüne geçiyorlar. Bunlar yani bir araya gelip de bir topluluk oluşturan isimler değil. Birbirinden bağımsız ama hece ölçüsüne geçiş yapıyorlar ve beş kişi oldukları için bunlara hecenin beş şairi adı veriliyor. Yani biz bunu F O şeklinde kodlayabiliriz. En önemli sanatçısı zaten Faruk Nafiz Çambel, sonra Enis Behiç Koryürek, Halit Fahri Ozansoy, Orhan Seyfi Orhon ve Yusuf Ziya Ortaç olmak üzere bu kodlama aklında kalsın. Şimdi şöyle Mehmet Emin Yurdakul'a yakından göz atmak istiyorum ve artık son noktaya geldik. Bundan sonra ders bitireceğim. Mehmet Emin Yurdakul hepsinden çok çok önce başlıyor demiştim. Şimdi Türkçe Şiirler adlı eseriyle Milli Edebiyat'ın öncülüğünü yapıyor. Bu bir. Dönemin aksine hece ölçüsü ve sade bir Türkçe ile sosyal temalı şiirler yazıyor.
Ve Cenge Giderken adlı şiiri var. Cenge Giderken adlı şiirini bin sekiz yüz doksan yedi yılında Türk-Yunan savaşları sırasında yazıyor. Yani bin sekiz yüz doksan yedi yılında bir savaş var. Yunanlarla savaşa girişiyoruz ve o dönemde bu Cenge Giderken şiirini yazıyor. Düşünsenize, ben bir Türk'üm, dinim cinsim uludur. Sinem, özüm ateş ile doludur. İnsan olan vatanının kuludur. Türk evladı evde durmaz giderim. Bu topraklar ecdadımın ocağı, evim, köyüm hep bu yerin bucağı. İşte vatan, işte Tanrı kucağı, ata yurdun evlat bozmaz giderim. Muhammed'in kitabını kaldırtmam, Osmancığım bayrağını aldırtmam, düşmanımı vatanıma saldırtmam, Tanrı evi viran olmaz giderim şiiriyle o döneme damga vuruyor. Peki neden önemli? Çünkü bak, Milli Edebiyat bin dokuz yüz on bir yılında başlıyor. Yaklaşık düşünsenize on beş sene öncesinde ortama olarak bu şiiri yazıyor. Yani Milli Edebiyat'tan çok çok öncesinde zaten bu düşünceler kimde var? Mehmet Emin Yurdakul'da var. Onda hasıl oluyor. Bu bakımdan da öncü bir isimdir. Unutmayacaksınız. Konularını halkın hayatından, Türk tarihinden almıştır. En önemli şiirlerinden bir tanesi Cenge Giderken. Şiirlerinde Türkçe şiirler, Türk sazı, Ey Türk Uyan, Tan Sesleri, Ordun Destanı, Turan'a Doğru ki isimlerden de anlıyoruz adamın nasıl bir e, mantığa sahip olduğunu. Önemli bir isimdir. Mutlaka ama mutlaka bilmemiz gerekiyor. Mehmet Emin Yurdakul öncü olması onu çok kıymetli bir yere oturtturur. Bu da aklınızda kalsın diyorum ve böylelikle Milli Edebiyat'ın özelliklerini de görmüş olduk. Fecr-i Âtî Milli Edebiyat Dönemi şiiriyle birlikte bu dersimizi bitirdik. Biraz nokta atışı oldu. Bu bilgiler senin için fazlasıyla yeterli olacaktır. Hatta A Y T Edebiyatı çalışıyorsan bile şu bilgiler sana artı net getirebilir. Bu kadar önemli nokta atışı bir ders oldu. Umarım sen de beğenmişsindir. Beğendiysen ya da farklı düşüncelerin varsa ya da farklı soruların varsa lütfen yorum kısmına paylaşmayı unutma. Ben sana mutlaka dönüş yapacağım. Yorumların benim için çok çok kıymetli. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Deniz hocanız bir milyona doğru gidiyor. Hedefim bir milyon abone ulaşmak. Bu noktada abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olursan ayrıca mutlu olurum. İyi ki varsın, iyi ki buradasın. Hepinize bol şans. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.